Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için niyet ettim. Fal kapattım. Sizler de dileğinizi tutup falınızı dinleyebilirsiniz. Ama öncelikle sizden ricam kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimlerimi açmayı unutmayınız. Şimdiden teşekkür ediyorum ve falınıza geçiyorum. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Geçiyorum bugünkü falımıza. Bakalım fincanımıza neler çıkmış. Sıkıntıları bir köşeye yığmışsınız gördüğünüz gibi. O kadar çok yığmışsınız ki hem biraz olsun aralanmış sıkıntınız ama çoğunu içinizde hala yaşıyorsunuz ama yavaş yavaş onlar da gidecek. Gördüğünüz gibi beyazlıklar, ferahlamalar, siyahlıklar, sıkıntılar. Sıkıntıların yarısı gidiyor. Bir o yarısı da duruyor ama bunları bir şekilde yavaş yavaş da olsa üstünüzden atacaksınız. Ve çok da güzel ilerleyeceksiniz hayat felsefenizde. Çünkü tertemiz 3 parça tertemiz nasibiniz var gördüğünüz gibi. Ve 2 vade sonra da çok güzel bir paranız gelecek. Maddi konudaki sıkıntılarınızın bir kısmı yok olacak. Ve öteki kısmı da yavaş yavaş gelişmelerle ilgili temize dönecek gözüküyor. Çünkü tertemiz kapı açılıyor bakın. 4 vade sonra şurada. Şurada tertemiz kapı. Ve bu kapı nasip kapısı parayla ilgili. Ve o kadar güzel olacak ki siz kendiniz de göreceksiniz zaten. Ondan sonra 5 vade sonra da kocaman bir para gözüküyor. Para konusunda yani maddi sıkıntılarınızı yok ediyorsunuz. Sıra manevi sıkıntılarınızda kalıyor. Onları da yavaş yavaş atacaksınız. Çünkü yoğun olacaksınız. Özellikle bayağı bir yoğunlaşacaksınız. Temiz yoğunluk bunlar. Nasipli yoğunluk. O yüzden de endişe etmeyin. Ağır giden iki tane işiniz var. Bir tanesi kocaman, bir tanesi küçücük, minicik. İlk öncelikle minicik olan gerçekleşiyor. Sonra kocaman başlıyor. O da yok olacak ve sonuçlanacak. Temiz sonuçlanacak. Bu da sizi çok çok rahatlatacak gözüküyor. Çünkü kaplumbağa çıkmış evle ilgili uzayan ve sizi sıkan olayınız var ama bunu atacaksınız üstünüzden. Ev çıkmış, tertemiz bir şekilde ev var. Bu evde feraha dönecek çünkü evin tepesinde nasip çeşmesi açılmış resmen. Nasip çeşmesi de öyle bir güzel duruyor ki Çaba gösteriyorsunuz, uğraş gösteriyorsunuz. Ne yapıp ne edip feraha kavuşacaksınız. Çünkü gördüğünüz gibi sıkıntıları top halinde ayak altı yapıyorsunuz. Kendiniz zirveye ulaşıyorsunuz. Kafanızda soru işareti var iki insanla ilgili. Bunları da çözeceksiniz. Aşk hayatınızda bir tarafınız kırgın, bir tarafınız da tertemiz gidiyor. Şöyle söyleyeyim. Kırgınlıklarınızı, aranızdaki kırgınlıkları yok edeceksiniz zamanla. Ve ferahlayacaksınız. Çünkü ikinizin de birbirinize karşı duygularınız gayet de derin gözüküyor. Ve kopamaz bir şekilde duruyor. O yüzden sıkıntılarınızı, sorunlarınızı çözeceksiniz. Bu konuda endişeleriniz olmasın. Yalnız bir tarafınız 4 tane yılan var. Bir tarafınızda. Bunlar kimse sizi çekemiyor. İçten içe bu duyguları yaşıyorlar. Ve kendilerini belli ettirmiyorlar. Esmer iki tanesi, bir tanesi kumral. 3 tane yılan görüyorum. Ama size zarar veremeyecekler artık. Çünkü o fırsatı yakalayamayacaklar. Siz tertemizdesiniz, onlar sıkıntıya düşüyor çünkü. A harfi çıkmış ismin içerisinde herhangi bir yerinde A harfi olan bir insan size çok güzel, aydınlıklı bir olay nasip verecek. Ve güzel bir ortamda, güzel bir kutlamaya katılacaksınız. Sevdiğiniz insanlarla birlikte. O kadar ki ferahlı, güzel bir zaman geçireceksiniz gözüküyor. Çünkü tabiri caizse tırmana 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 en sonunda da zirveye ulaşacaksınız gözüküyor. Arkanızı sıkıntılara dönüp önünüz çok ferah. Yürekten istediğiniz şeyler var. Kafanızda tasarladığınız, yapmak istediğiniz 3 tane ayrı ayrı şey var. Bunları yapmak için gayet de çaba gösteriyorsunuz, uğraş gösteriyorsunuz. Ne yapıp ne edip o kafanızdaki projeleri gerçek hayata geçireceksiniz. Bu da size güç ve kendi özgüveniniz daha da yükselecek gözüküyor. İsmin içerisinde T harfi kim var? Bununla ilgili nasip yolu var. Tertemiz bir şekilde nasipleneceksiniz. Bununla ilgili güzel bir haber var. Bir vade sonra. Herhangi bir yerinde T harfi. Bir kişinin de sırtı bükülmüş. Mecazi anlamda tabii ki. Kendini üzgün hissediyor. Mahcup hissediyor. Kendini affettirmek için çok çaba gösterecek size karşı. Kumral biri bu kimse. Sanki yaptığı hatayı anlamış ve kendini bir şekilde hatasını telafi ettirmek istiyor. Öyle biri var çevrenizde. Ve bu yakın bir zamanda gelecek yanınıza, anlayacaksınız zaten. İki vade sonra da iki kişi bir olup çok güzel bir vesileye katılacaksınız. Siz iki kişi, dört kişi de dışarıda bekliyor. Böyle altı kişilik bir ortamda güzel zaman geçireceksiniz gözüküyor. Aslanı görüyorsunuz mu? Tam dipte.
Esmer bir aslan. Bir kişiden güç alacaksınız. Çok güzel güç verecek size. Hep yanınızda size gayet de dürüst ve temiz olan bir insanın faydasını göreceksiniz. Çünkü aslan gibi çıkmış. İnsan olarak şekil tarif edemiyorum. Sadece rengini söylüyorum ama bu kişi size güç verecek. Güç verecek, destek verecek, sizi yüceltecek. Bu kişinin sayesinde bir nevi de olsa bazı sıkıntılarınızdan kurtulacaksınız, feraha kavuşacaksınız gözüküyor. Çünkü o aslan kendisi güçlü, size de güç veriyor. Şöyle göstereyim, kalp çıkmış. Bakın, kalp şeklini görüyorsunuz değil mi? Kalbiniz bu kadar ferahlayacak. Kalben ferahlayacaksınız. Bir tarafınız sıkıntı, bir tarafınız ferah. Ve aşk hayatınızda güzel bir gelişmeler olacak. Sizi rahatlatacak olan gelişmeler görüyorsunuz. Kalp şeklini almış. Ve o sıkıldığınız konu neyse uzadıkça uzamış, korkular var, endişeler var üstünüzde ama bu korkuları, bu endişeleri yok edeceksiniz. Ailecek sıkılıyorsunuz ama bu dönem de geçecek. Atlatacaksınız. Kalbinizin temizliğini görüyorsunuz değil mi? Ne kadar tertemiz kalbiniz var. Ne kadar sıkıntılı insanlar, kötü insanlar etrafınızda olsa bile, hatta ve hatta hanenizin içine girse bile siz tertemizdesiniz. O yüzden hiç endişelenmeyin. İşiniz hep atkına gidecek. Hep istediğiniz şeyler geç de olsa gerçekleşecek ve size sıkıntı ve kötülük gelmeyecek. Bakın ne kadar siyahlıklar var. Özellikle bir kişi görüyorum sinirli, agresif. Etrafına püskürüyor resmen. Ama size hiçbir zarar dokunmayacak. Siz tertemizdesiniz. Bu sıkıntılardan atlatacaksınız. Hastalık var. Rahatsızlıkla ilgili sıkıntı var. Ama bu kimde olduğunu göremiyorum. Hastalık olarak görüyorum. Bu neyse bu biraz daha uzayacak. Ama bu uzayacak ama sonuçta temize dönecek. Bunun için sıkıntılar var, kızgınlıklar var ama bunları da atıyorsunuz üstünüzden. Ağır ağır da olsa atacaksınız. Feraha kavuşacaksınız. Yol gözüküyor. Tertemiz bir yol var. Yolun sonunda sanki sıkılmış insanlar var. Onların ziyaretine mi gideceksiniz? Sanki iki kişi tartışma mı yaşamış? Sıkıntı yaşamışlar iki kişi. Bunların bir şekilde sıkıntılarını yok edeceksiniz. Aralarını bulacaksınız gibi görünüyor. Çünkü temiz çıkmış, ferah çıkmış. Zaten bu fincanı kapatırken bir niyet etmişsiniz. O niyetiniz gerçekleşecek. Onun dışında evet, gördüğünüz gibi akıp gidiyor. Ve tertemiz olacaksınız. Niyetiniz gerçekleşiyor. Yalnız dikkat edin. Ekmeğinizi yiyip içen fare çıkmış kocaman. Bu yabancı değil. Bu evin içinden bir tane fare kemirgen. Kötü niyetli. Öyle söyleyeyim ancak. Kötü niyetli bir insan, buna dikkat edin. Umarım bu seferki yorumda sizi tatmin etmiştir. Kendinize çok iyi bakın.
Fal yorumlarımı beğendiyseniz kanalıma abone olup gönderilerimi beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Tekrar tekrar görüşmek umuduyla her şey güzel gönlünüzce olsun. Size buradan tek enerjilerimi gönderiyorum. Mutlu ve huzurlu olun diye. Allah'a emanet olun.